Hayatın torpilinde yeniden karşınızdayız arkadaşlar ve Başak'cığım, RC helikopterin geldi.
Evet, hala inanamıyorum.
Ben de inanamadım ilk gördüğüm zaman ve RC helikopter yani model uçak uçurma denince Türkiye'de yegane akla gelen isimlerden biri hobi olarak kullananlardan kim tabii ki Mesut Bey. Mesut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, öncelikle şunu çok merak ediyoruz. Bu iş kolay bir iş mi?
Eğer eğitimini alırsanız hiç problem değil. Ama benim gibi yaparsanız <laughs> ben bunu helikopteri öğrenmek için 7-8 tane helikopter parçaladım tek başıma öğrenebilmek için. Ondan sonra çok uzun zaman geçti. Aradan bir seneyle uğraştım ama şu anda 3 gün muntazam geldiği takdirde bir talebenin çok rahatlıkla 3 günde öğretebiliyorum.
Sadece 3 gün ihtiyacımız olan.
Ve kırım bir şey olduğu zaman onu hiç ilgilendirmiyor. Sadece bütün her şey, bütün risk bende.
Evet, gerçekten hani insan bunu uçuracağı zaman bir heyecanlanıyor. Neden? Aman başına bir şey gelecek mi? Aman düşürecek miyim? Bu şekilde. Peki geçmişini çok merak ediyorum aslında.
Bu iş Türkiye'ye 97 senesinde Dünya Hava Oyunları yapıldı Türkiye'de. Biz o zaman o yarışma için başladık bu işe. 1995 senesinde 96'ya kadar kırarak geçti. Ondan sonra İngiltere'den bir hoca getirdik buraya. O da geldi ama maalesef o da hastalandı burada. <laughs> Fakat öyle öyle uzun kırımlardan sonra öğrendik. Fakat şu anda benim bu model helikopter öğrettiğim 300'ün üzerinde arkadaş var. Ve bu arkadaşlar şu anda hepsi yarışmacı, fevkalade Avrupa şampiyonlarına gittiler. İyi derece alanlar da var. Ve şu anda çok hızlı ilerliyor bu iş ve kolaylaştı. Eskisi gibi değil artık.
Yani her insan bunu istediği takdirde bir şekilde öğrenebilir diyorsunuz siz.
Tek mühim şey istemesi lazım. Hakikaten gönülden istemesi lazım. Çünkü bir hobi işi. Yani ben bunu aldım da çarşıdan oyuncak oynayacağım, getireceğim değil. Bu aldığınız zaman kutunun içerisinden parçalar halinde çıkıyor. Bunu yapıyorsunuz, motorunu montaj ediyorsunuz, elektronik kısmını takıyorsunuz. Bunun içerisinde o yakıtının, yani yakıtlı bir helikopter şu anda bu. Ve 1,5 beygir motor var üzerinde. Ve pal döndüğü zaman normal uçuştaki hani havada durmaya hover diyoruz. 1300-1400 devir dönüyor. Havada uçarken 1800 devir. Pervanenin ucundaki hız 450-500 kilometre dönüyor. Yani bu bir tamamıyla hobi işi. Yani bu oyuncak değil.
Peki şunu çok merak ediyorum. Hobi dedik. Bu bir zengin hobisi mi? Yoksa her kesimden insan bunu rahatlıkla maddi gücü el verdiği sürece bu hobiyi gerçekleştirebilir mi?
Kesinlikle bu zengin işi ilk başladığı zamanlar. Eskiden 1500-2000 dolara alınan bir radyo kumanda şu anda 300-400 dolarlara düştü. Onun için artık zengin işi değil. Normal bir orta gelirli de olsa çok rahatlıkla bu işi yapabiliyor.
Anlıyorum. Ufak bir video klip arası vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar ufak bir ara verelim, sonrasında programımıza devam edeceğiz. Hayatın torpiline kaldığımız yerden tüm hızıyla tabii ki devam ediyoruz. Başakçığım seni unutmadık tabii ki. Ben heyecanlandık bir anda, nasıl olacak nasıl olacak derken senin de muhakkak sormak istediğin soru vardır.
Ben bunu uçurabilecek miyim? En çok onu merak ediyorum şimdi. Yani uçurabilir miyim? Onu çok merak
Uçurabiliyor mu? <laughs>
<laughs> Tabii ki, tabii ki uçuyor. Bunu ilk başladığı zaman al bunu hemen uçur demiyor ki. Bunun kumandaları var. 5 değişik kumanda var. Birer birer teker teker veriyorum. Bir tanesini yaptıktan sonra ondan sonra ötekisine geçiyoruz. Ondan sonra ötekisine, ondan sonra hepsini birleştiriyoruz. O bakımdan bir defa rahat olmak lazım. Hiçbir problem, hiçbir zorluğu yok.
Hani uçurabiliyoruz bu durumda değil mi?
Kumandayla.
5 kumanda. 5 kumanda biraz.
Radyo kumandanın üzerinde çeşitli, mesela sağ sol 1 sayıyoruz. İleri geri 2, dümen kumandası var. Yükseliş, alçalış ve gaz kumandası var. Bunların topladığınız zaman hepsi 5 ediyor. Ve birdenbire hepsini alıp da al uçur diye bir şey yok. Bunu alıştıra alıştıra yavaş yavaş tek tek yapıyoruz. O zaman hiç problem kalmıyor.
Gerçekten şiir gibi anlattınız ama Başakçığım yapabilecek miyiz? Var mı böyle bir durum?
<laughs> İnanıyorum, ben uçururum bunu. İstiyorum, çok istiyorum o yüzden.
Sen inanıyorsan ben de sana inanmak istiyorum. Ben de uçurabilirim hakikaten, yani zor gibi gözüküyor. Bakalım artık peki bir şekilde bu hobiyi edinme imkanı nerelerden sunulabilir? Ulaşım adresleri.
Şimdi benim tavsiyem, hiçbir cihazı, helikopteri almadan önce mutlaka bunun eğitimini almak lazım. Çünkü eğitim ben verirken benim helikopter, radyo kumandalar, yakılan yakıtlar, her şey, her şey benden. Siz sadece önü siperlikli bir şapkayla gözlüğünüzü alıp gelmeniz lazım.
Önü siperlikli şapka.
Mutlaka bu beyzbol şapkaları gibi. Şimdi zaten
Saçlar korur mu benim abi geldiği zaman? <laughs>
<laughs> şimdi onun sebebi var. Çünkü helikopter tam güneşe karşı geldiği zaman o siperlikten güneşi kapatmanız icap ediyor. Eğer kapatmazsanız güneşten problem, görme problemi oluyor. Onun için o siperlikli şapka ve güneş gözlüğü lazım. Onun haricinde sadece geleceksiniz. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Öğrendikten sonra ve zaten öğrenme ders sırasında hangi helikopter alınacak, nasıl çalıştırılacak, ne olacak, her şeye ben tek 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 gösteriyorum, izah ediyorum, anlatıyorum. Onun için şimdi bana erişmek için web sitem var. Web sitenin adı Model Uçak Uçuş Okulu. Eğer Google'dan Mesut Sübakan diye de baktığınız takdirde Model Uçak Uçuş Okulu çıkıyor. Eğer telefonla da erişmek isterseniz telefon numaramı da verebilirim. 0532 267 82 27.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar kısa bir ara verelim, ondan sonra uçuş başlayacak.
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Oh, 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 oh. Mm-mm.
Yeah. Yeah, let's pretend like it's 98. Like I'm eating lunch off a styrofoam tray. Yeah. Trying to be the next rapper coming out the A. Hoping for a record deal to ignore my pain. Yeah. Now let's pretend like I'm on the stage. And when my beat drops, everybody goes insane. Okay. And everybody know my name. And everywhere I go, people wanna hear me sing.
Arkadaşlar uçuşu tamamladık ve Bir Hayatın Torpili programının sonuna geldik. Hocam nasıldı talebeniz?
Oh, şahane. Yani bütün talebeler böyle olmuş olsa ders çok daha kolay olur tabii ki.
Ben de size kendimce bir manevi destek vermeye çalıştım ama bilmiyorum oradan.
Sağ ol, şahane. Her şey fevkalade.
Neler hissediyorsun?
Yani
Bilmiyorum ya, o kadar da zor değilmiş ama iyiydi yani. Ben çok zevk aldım.
Her istedikten sonra herkes yapabilir diyorsunuz hocam.
şey yapabilir. Yani 3 gün devamlı geldikten sonra veyahut 2-3 hafta sonunda çok rahatlıkla öğrenilebilir. Hiç problem yok.
Mesut hocam biz de size çok teşekkür etmek istiyoruz.
Ben teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun. Hepinizi bekleriz.
Muhakkak geleceğiz.
Bol uçuşlu günler hepimiz.
Bol uçuşlu günler. Arkadaşlar bol uçuşlu günler diledikten sonra Bir Hayatın Torpili programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.